Alayınıza gelin ama beni hayatta geçemeyeceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen Demirezen. Daha yeni yüklediğim videonun aynısını çekiyorum. Oh my god. Arkadaşlar devamını çekiyorum. O merhaba arkadaşlar, video çekince ya da böyle video izleyince sıkıntılıymış. Daha yeni Google'dan baktım. Ama en çok video izleyince sıkıntılıymış. Bir de üstüne video çekince daha çok sıkıntılı oluyormuş. O yüzden beni oyundan attı. Onu öğrendik. Ee, açabilir misin kardeşim? Açılır mısın? Arkadaşlar yarın modlu Survivor'larımız başlıyor. Yarın canlı dersem acaba kaçta? O canlı dersten sonra biraz şarjım bitecek, tabletin tabii biliyorsanız. Bilmiyorsunuz da. Ee, evet geldi. Ee, o zaman ondan sonra Berat oynadıktan sonra ben hemen çekerim arkadaşlar. Ve ilk maçımızda nasıl öldüm abi ya. Arkadaşlar böyle böyle. Arkadaşlar modlu Survivor'larımı beğenin. Ve arkadaşlar Minecraft'ta farklı farklı şeyler de yapacağız. Evet, farklı farklı şeyler de yapacağız. Tak hayır diye tekerleği yapamadım. O yüzden light. Lak tak lak. Bu sefer bu oldu. Evet. Headshot. Arkadaşlar bu oyunu oynamak isteyenler hmm, böyle nereden buldum desem anlamadım ki. Nereden bulduğumu bile bilmiyorum. Böyle arkadaşlar arabalı arabalı siyah arabalı silah oyunları yazın bulursunuz. Oha boss'a bak, oha. Boss'u boss bizi öldürdü. Oğlum. Bu, ama birinci boss daha güçlüydü. Bu boss kötü. Şimdi arkadaşlar alayına gelin yapacağım. Alayınıza gelin. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Ne güzel daldım ya. Tak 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 tak. Oğlum tekerleğimi içine sokabiliyorum artık. Tak. Sok. Sok abi bunun kafasına. Uş.
Bakın arkadaşlar. Tıkşın. Girer. Girer. Bir de üstte süre var yani, onu bitirmek lazım. Altıncı rankı da bitiriyoruz. Tak tak tak. Şu I N K ne diye soracaksınız arkadaşlar. O çizmemizi daha çok yani veriyor baloncuk çizmemize. Onu üçüncü seviye yaptım. Ama arkadaşım ya. Bu ne ya şimdi? Tak tak tak. Alayına geldi adam. Böyle patlattık kafasını. Yapacak bir şey yoktu. Tak tak tak. Hayır. Yapmam abi. Böyle yapmam abi ben bir daha. Böyle direkt abi sürecek. Bak tak tak. Olmadı da biraz. Aa, bakın güzel olmadı. Görüyorsunuz. Adam ne ne yapıyor lan? Adam <laughs> ya adam beni beni kesti tekrar. Tekrar deyince daha bu ne ya? Çok saçma oluyor. Evet. Mızrak gibi bir şey yaptık. İnşallah adamımız alayına düşmez. Alayına düşmez. Adam bizi parçaladı bulunmakta. Tak tak. Biraz abi çok saçma yapıyorsun diyenleriniz de var. Oo, iterim lan seni. La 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 la. Şimdi tak tak tak. Böyle saçma bir şey yaptık yine. Oo! La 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 la. Ben de alayım. Bari suyun tadına bakayım. Abi biraz saçmaladın diyeceksiniz de hemen hemen. Tak. Wow! Wow, Sparta! Oğlum gürbüzüm de var abi. Şimdi ölürsem valla çok deliririm. Abi ölmeyeyim de. Öldüm abi, bu ne? Ölmedim de abi. Öleceğime benziyor. Böyle arkadaşlar böyle yapacaksın. Ama yine böyle arkaya doğru gidecek kesin. Ya oğlum git. Oha! Adamı suya düşürmedim. Adam kendisi bilerek düştü. Çok saçma. Adam ne yapmış? Adam. Adam. Ne yapmış lan? Yuuu!
Tak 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 tak. Ben daha böyle biraz büyük yapabilsem. Azra. Aa bu ne? Bu çok saçmaydı. Biliyorum. Aa bak böyle işte çok kötü abi. Bu işte çok kötü. Önde ön tekerlek böyle. Ya ben de geliyorum ya Allah Allah. Çok güzel. Galiba iki boss yapacağız arkadaşlar. Tak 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 tak. Hemen direkt. Oo, alayına gel lan. Dur. Alayına gel. Alayına gel. E, bastıramadım işte. O zaman biraz böyle aduket. Tak. Su ferah mı? Ha, ben de geliyorum hadi. <laughs> Bir de kaybediyormuş su. Çok garip değil mi? Tak tak. Biraz daha Eymen biraz saçma yapabiliyorsun abi de diyebilirsiniz. Aa çok saçma yapıyorsun abi çok. Eymen çok saçma yapıyorsunuz abi. Benim tarzım böyle abi. Her şey saçma olacak. Zaten abi oyun saçma. Saçmalamaya da gerek var. Oo, adam akıllı. Tss. Ana kendini öldürdü değil. Ne? İ N K'ye basalım da şu biraz daha çoğalsın. Bu ne lan? Oha bu sobo. Oha. Biraz daha çok yaptık. Aa, bunu da ölmem. O adam adam direkt daldı. Adam direkt daldı. Adam direkt daldı. Ben de adamı direkt öldürdüm. seksen abi. Arkadaşlar bu videolarda geliyor yani. Emeğimiz var yani. Emeğimiz var arkadaşlar. Ya abi geç. Su güzel mi abi? Su güzel mi? Ben de geliyorum o zaman. Abi bazen oralarda şakalaşabilirim. Evet. Aa, saydı abi. Adu ket. Adu ket. Tak. Tak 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 tak. Ah! Hayır. Ah! Ne bu ne diyorsun lan? Hayırlı uğurlu olsun. Adama direkt dalmaya geldik. Adam da direkt bizi öldürdü arkadaşlar. Öldük çünkü bakın. Bak. Adam kafamdan sakladı. Öcü almaya geliyorum lan öcümü. Allah Allah Allah. Adama nasıl, bana nasıl ilk geldi ya? Allah.
Arkadaşlar biraz az oldu. Tak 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 tak. Biraz da böyle olsun abi. Bismillah. Abi. Allah Allah dedi genç Osman dedik. Tak tak tak. Yine abi böyle saçma bir şey yaptık. Vallahi. Yine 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 yaptık. Yine Power neyse artık. Tekerlekleri galiba hızlandırıyor daha çok. Çoğunluk efsane. Allah Allah. Ana bana hiç çıkmayan kılıç. Sana nasıl çıktı kardeşim? Alayına gel lan istersen. Alayına gel lan. Ölmüyorum hadi. Öyle bir yere sıkıştım ki arkadaşlar adam beni öldürmeye tekrar diyelim. Aa neden böyle e, olduk yani, yani aynısı gelmiyor diyorsunuz. Böyle yapımcı yapmış abi. Yapımcı istediğini yapamaz mı? Ben de büyüyünce oyun şirketi kuracağım. Çok para kazanacağım. Çünkü paralı oyun yapacağım. Şaka şaka paralı oyun. Ana tek ara tek ayaklıyım abi. Alayına gel lan istersen. Alayına gel. Oğlum <laughs> uçuyor abi. Adamın tekerlekleri kırıldı aslında arkadaşlar. Tak tak tak. Alayına gel. Ayın, alayına gel lan. Kalk kardeşim. Kardeşim uçuyorum ben. Abi bitti abi ya böyle bir şey. Ay ya time bitmez. Abi o kazandı. Abi efa bunu yaptıracaksınız ha. Arkadaşlar bu da son maçımız olsun. Allah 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 Allah. Hatta son maç değil abi. Şu seksene kadar gelirsek efsane olur. Tamam abi. on dört dakikada bitireyim. Tak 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 tak. Tamam abi bununla da yenilirsek artık. Yani neyim söyleyeyim ya şunu. Bak kırmızıyım. Kırmızı adamın düşeceği gibiyim. Hayır. Üstümü kapa. Öldüm. Terbiyesiz. Neremden neremden neremden? Ne? Ayıp yerim abi ya. Ha böyle oymuş. Ya o ya ayıp ya ayıp. Ya ayıp ya ayıp ayıp. Kardeşim ayıp diyorum ayıp ayıp ayıp. Adamda gürbüz var o gürbüz gürbüz.
Ya oğlum ya. Alayına gel la. Tıkş. Abi uç. <laughs> Abi orası o neydi ya abi? Abi çok gülüyor. Adam da gülüyor abi. Ya, ay yapımcı abi efsane yapmış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Vallahi çok güldük arkadaş. Türk de olsaydı bir. Efsaneydi ya. seksene gelemiyoruz arkadaşlar. O belli. Tak tak. Bari videodan sonra gelelim. Merak ediyorsanız arkadaşlar kendiniz yapın. Ve arkadaşlar bu oyunu bugün yüklettim. Bugün oynamaya başladım. seksene kadar geldim. O kadar proyum ki abi siz bile pro değilsiniz. Şaka şaka siz kralsınız. Siz kralsınız, o yüzden video atıyorum. O yüzden yoksa suya girmezdim. Oy! Benim de suya girsim geldi. Tak tak tak. Evet, biraz saçma oldu da neyse. Sok. Allah! Ne? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sevdiysen like atıp atıp abone olmayı. Başka bir videoda görüşünceye dek. Hoşçakalın, bay bay. Bye bye. Kakaraç. Kakaraç evet. Kakaraç. Kakaraç.